Dikkat! Bu sıva canlı. Diğer adı ipek sıva olan canlı sıva kumaş parçalarından üretilmiştir ve siz de duvarlarınıza kolayca uygulayabilirsiniz. Uygulama yöntemine geçelim. Bir kovaya 5 litre su doldurup poşet içeriğini kovaya ekleyin. Daha sonra üzerine 5 litre daha su ekleyin. Toplamda 10 litre su eklenmiş olacak. Mümkünse mikser kullanıp ürünü 3-5 dakika karıştırın. Sonra 30 dakika dinlendirip dinlenme süresi bitince tekrar 3-5 dakika karıştırın. Canlı sıvanız uygulamaya hazır. Uygulama için şeffaf mala ve spatula'ya ihtiyacınız olacak. Spatula ile sıvayı şeffaf mala üzerine alın. 2,5 milim kalınlığında uygulama işlemini gerçekleştirin. Açıklık kalan kısımlar için tekrar üzerinden geçerek düzeltmeler yapabilirsiniz. Tüm yüzeyi uygulama yaptıktan sonra 24 saat kurumasını bekleyin. Kesinlikle dokunmayın. Kuruduktan sonra kadifemsi bir görüntü oluştu. Dekoratif amaçlı kullanılan bu sıva ayrıca ısı yalıtımı sağlayacaktır. Dikkat!